Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kanalımızın ilk videosu olarak Berkay ile beraber bir P U B G videosu atmak istedik arkadaşlar. Bunda da Sanhok girecek istedik arkadaşlar. Normalde arkadaşlar siz bir de lobby'de başlamanız lazımdı ama arkadaşlar ekran kaydetmeyi basmayı unutmuşuz. O yüzden siz bizi şu an izliyorsunuz. Ama olsun arkadaşlar, sıkıntı olmaz. O yüzden şimdi arkadaşlar biz atladık. Loot'umuzu şimdiki yapacağız arkadaşlar. Loot'umuzu yaptıktan sonra arkadaşlar size döneceğiz. Sonra da sizle ilgili bu kanalla ilgili ne yapacağımızı size böyle konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunda yani amacımız şey böyle çok kalabalık yerlere atlamayı, win getirmek arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın bunlar korkak diye. İstediğimizde bootcamp'e de atlarız yani. Şu an amacımız oyuna yeni başlayanlar için arkadaşlar. Zaten oyuna yeni başlayanlar için de yeni
Ulan nasıl beş
Evet arkadaşlar.
Var var.
Ufaktan biraz daha loot yapıp geliyorum.
Ben bir de çay içiyorum.
Tamam. Tam bütçesini şimdi gelirsen. Sen gideceksen at, tamam mı? Aha adam.
Hı.
Al. Ama dur lan, şu an eğimim kaydı benim. Hadi alan geliyor.
Abi U M P var.
U M P'ye ne gerek var? A K falan var.
Bir şey diyecektim sana.
Hadi. Binsene kanka.
Ben çay içiyorum.
<laughs>
Ananı satayım, alana gir koş. Turbolama benzinle.
Almadın değil mi? Mal ya. Oğlum. Neyse. Arkadaşlar biz alana girince video başlatalım.
Tabi girebilirsek.
Aynen. Evet arkadaşlar, alana girince görüşürüz. Amigo yiyor. Evet arkadaşlar. E, gel kanka Berkay. Arkadaşlar ekibimiz, yani yanlış anlamayın, iki kişi değil arkadaşlar. Ekibimizde beş e, kişiyiz. Ama öbürleri kurslu olduğu için gelemediler. Yani ilk videoya.
Biz de kurstan geldik zaten.
Evet. Arkadaşlar Crew Challenge'a da girmeyi düşünüyoruz. Ha ben şöyle dağlık yerlere çıkıyorum.
Aha fişek atmışlar.
Tabii fişeği şu an rushlamayacak. İlk başlayanlar için ee, şey aa, kasmak için T P kasmak. Ha evlere gidelim mi ufaktan? Sen S K S var değil mi?
Evet.
Ha benim yakıtım varmış ha.
Hı.
Aha adam.
Oğlum lan full şeyine geldi adamın. E, tavasına geldi bu tava, uğurlu tava.
Bot değildi bu arada.
Evet oğlum, adam adam kapıyı açtı, ben kapıyı kapattım.
<laughs>
Ay arkadaşlar, bu sizin başınıza iş geldi mi arkadaşlar? Yani yazın yorumlara. Yani yorumları da bekliyoruz arkadaşlar. Ben dört x buldum.
Bana atsana. Üç ver.
<clears throat>
Üç ver Yusuf abi.
Yok kankam, gerek yok abicim.
Abi.
üç var zaten bende.
Abi dört at abi.
<laughs>
Abi dört at abi.
Arkadaşlar Zula gibi oyunlarda oynuyorsanız arkadaşlar orada Berkay devreye girecek arkadaşlar. Berkay'la ikimizin hesabı var arkadaşlar.
Ya Yusuf abi bak küfrederim ha. At lan dördü.
<laughs> Gel atıyorum. Arkadaşlar Berkay'ın böyle adam olmadığı zamanlar var diyeceğim, zaten adam değil.
Bak bir ta iki tane daha bombam var. Tamam. Eşekliğine tam şurada.
<laughs> Ama videoda küfür etme oğlum, şimdi küçük çocuklar izleyecek. Sana çekecekler.
Ananı babanı.
Bootcamp'ten mi geliyor? Yok. Ben daha çıkık ama sataşmayak.
Yok.
Kanka ben dikey tutmacım var mı?
Ay ooo.
Ha, tamam. Gerek, gerek yokmuş. <laughs>
Aa, mal önümüzde drop var.
Hı? Nerede?
Önümüz.
Benim önüm nerede?
Bura mal.
Oha! Bana sal ya. Abi.
Kamuflaj var mı? Groza var. Ben aldım.
Tamam. Groza'yı bari bana sal.
Dur bir.
Kamuflaj verme.
Yok.
Oğlum ya Groza'yı salsaydın ya bana ya.
Benim silahım yok. Bin lan şu arabaya kaçacağız.
S C za.
Bin bin adam geliyor.
Bana gel. Gel.
Hiçbir bok yok. Ya benzin var.
Basıyorum ben.
Adam uçmamız yok mu?
<laughs> Uçmayak ya. Oyun ilk ya oyunu ben iki yıl falan önce oynadığımda ben full buralara atlardım. Berkay sen sürme arabayı ya.
Yusuf çekecek işte.
Alan dışına çıkma. Armanın baba nerede şarkımı diyormuş. Şimdi telif yersek.
Çektiğim paketler benim dermanım.
Tamam tamam tamam. Vur diyoruz öldürüyor.
Anasını.
<laughs> Görün mü?
Geber.
Bilmiyorum. <laughs> Biraz
Ben lan sen sürdün.
biraz boss bas. Boost basan.
Arabayı sür.
Bilmiyorum, şöyle iki dakika durak ya. Yoruldum.
<laughs> Oturduğun için mi yoruldun?
Evet.
Ha, alana gidelim.
Arkadaşlar bize arkadaşlık isteği gönderip bize popülerlik atabilirsiniz. Bize böyle bir yardımda dokunabilirsiniz. Evet arkadaşlar biz şimdi videoyu duraklatıyoruz arkadaşlar.
Bir kaos çıkarsa.
Evet, son on kişi kalınca arkadaşlar biz açacağız videoyu. Arkadaşlar on kişi dedik de on yedide açtık çünkü arkadaşlar gerçek yorum hiç azalmadı. Alanla yani biraz bir arkadaşlar şu an havaya fişek.
Bir tane daha attılar.
Bu ne desin bu ne? Evet arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra biz videoyu başlatacağız. Arkadaşlar videoya başlamadım, başlatamadım çünkü ezan okunuyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya ben bir kişiyi aldım. Ondan sonra takım arkadaşı çıktı. Ne drop kesmişlerdi. Beni bayılttı. Berkay görmedi. Sonra en sonunda gördü arkadaşlar. Ben ama öldüm o zaman. Şimdi Berkay'ı izleyeceğiz ama arkadaşlar ezan bitmesi lazım. Evet arkadaşlar beşinci olduk. Ya ilk videonun e, e, nazarı olsun diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi
İlk şeyin günah olmazmış.
evet. Arkadaşlar şimdi e, gerçek hesaplarımıza girip şimdi geri geleceğiz arkadaşlar. Yo, ona da bir el atacağız arkadaşlar.
Gerçekten.
Evet arkadaşlar. Aha, platin yani plat, gerçek hesap bu değildi arkadaşlar. E, platin olan hesabı açtık, platin üçlü. Yani çok da güzel değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Berkay'ın Berkay'ın da beraber Livik haritasına gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video kesik olacak. Çok fazla kesik olacak arkadaşlar. Çünkü yani şu an sekiz dakikalık video oldu. O yüzden biraz az olması lazım. Evet arkadaşlar şimdi biz maça girdiğimizde sizinle karşılaşacağız. Evet arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak demiştim de yani ikinci taraf. Şimdi böyle loot'umuzun çoğunu bitirdiğimiz anda başlattım.
Kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz o. Kar doksan.
Of. Adam ne yapıyor? Ya niye bu kadar gaza geldim şu an?
Bayılmazsa bana koyarım ya.
Ah, kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz.
Skopum var mı? Aa. Skopum var mı lan? Hı?
Hı hı.
Kaç hiç?
İki.
Bende dört var.
Tamam bana. Arkada, arkada haşır huşur ses gelebilir. Burada bir tane hayvan dadandı. Ay yanlış yaptım. Ben
Kuşumuz, arkadaşlar kuşumuz çekirdek yiyor.
Arman'ım. Allah belanı, seni adam zannettim.
<laughs>
<laughs> Evet, laf anlayanlar artı bilir. <laughs> Tam evi lootlarken girdi ya lan.
Ya. Arman'ın baban verdiği yer
Oğlum küfür etme ya. Şunu küçük.
günah günah ibne.
Oğlum küçük. <laughs> Küçük çocuklar izleyecek oğlum şunu belki.
Dünyada bana bir tane küfür etmeyen çocuk diyorsun abi. Delikanlı gel.
Ben varım ya lan. Diyormuş.
Ben varım yalan piç.
<laughs> Ben biraz şey şu mermilerinden alayım biraz. beş elli altıdan döşeneceğim ben bildiğin. Kanka otomatik susturucu var mı sende?
Götüne kaçar. Var.
Versene.
Götüne var.
Oğlum küfür etme ya. Arkadaşlar arkadaş biraz terbiyesiz olabilir.
Yusuf sende özürlülük var değil mi abim? Arkadaşlar biz Yusuf'u yurttan sahiplendik, üvey yani.
Ya hı. Kendisini de barınaktan sahiplendik <laughs> arkadaşlar. <laughs>
En azından bizim geldiğimiz yer belli.
Bizim de gidelim.
Vay öyle öyle.
<laughs> Dikey tutmaç var, lazım mı?
Ne?
Dikey tutmaç.
Ya bana sövdürtme bir git ya.
Arkadaşlar hem bu video yani bir tek gameplay videosu, gameplay videosu değil arkadaşlar, biraz da eğlence için.
Yoksa biz küfür etmezdik ama.
Berkay'ın sesi geliyor ama bilmiyorum da size. Ama geliyorsa annenizin yanında izlemeyin. <laughs>
Aa drop var önümüze gel. Drop onların üstü götünü sikeyim. Ya bilmiyorum. Ne sandın Yusuf?
Arkadaşlar biz drop'a gidince videoya başladık. Arkadaşlar bir tane adam çıktı, onu vurdum. Berkay da vurdu bir tanesini de. Şu an drop'un orada Berkay G G olmak peşinde.
Şu tarafı bir önünün tarafını sisliyorum. Bir dakika. Sen şu vurduğun adam yok. Adam kaldı mı?
Yok, gittim ben bunu. sekiz x. İbneye bak, altı yap yoksa döverim.
Yok.
Yemin ederim altı yap bak. sekiz istemiyorum, altı yap.
<laughs>
Yalnız bunlar drop almamış.
Almışlar. Vektörün X, X T'si vardı.
Kamuflaj almamış.
Almışlar mı?
Ma ne zaman oluyor?
Ben orada lootları birazını bana salalım ya. Evet aç gözlü arkadaşlar. Videonun başında diyor ki bir tek e, bir, e, şey kamuflaj bulursak benim diyor. Ondan sonra da
dört M iki kırk dokuz istedim ben o zaman vermedim.
<laughs> şimdi. Evet arkadaşlar şimdi ben videoyu durduruyorum.
Gel.
Aa, durdurmuyorum çünkü buraya da drop düştü. Hemen lootluyorum.
Kamuflaj verin. Ne olur küserim. Namusuma küfrede bloklarım seni.
<laughs>
Var mı kamuflaj?
Yok.
Arkadaşlar size bir şey itiraf edebilir miyim? Biz üveyiz.
<laughs>
Araba.
Aha.
Gidiyor.
Hı.
Gidiyor, durdu.
Boss, boost basıyorum ben kendime iki dakika. Dur dalma. Kurtarmam ki.
Baydım, gel gel baydım ya.
Evet arkadaşlar ağlıyor.
Gel, canı yok. Yes be. Böyle oynayacağım bu oyunu.
Oha ben vurdum. Çoğunu ben vurdum var ya. Baya öbürünü, öbürünü bana sal.
Tamam bekle.
Ben çok da şey çıkmadı bana.
Böyle oynayacağım bu oyunu ha.
Bağırma. Benim kaskım niye gitti lan canı?
<laughs> Mal amına koyayım.
Aa benim canım da gitti. Var, dikkatli olmamız lazım. Biz çok ses getirdik.
Arkadaşlar bir takım da olabilirler veya takım olmaya da bilirler. dört kişi kaldı.
Ama adam değiller kesinlikle.
Ama biz de beraber altı kişi. Evet arkadaşlar biz e, az sonra bir daha video baş, e, duraklatıyorum arkadaşlar. Önemli bir olay olunca başlatmaya çalışacağım.
Sen de mi Exit aldın?
Aynen kanka.
Bekle beni oraya daha.
Tamam kanka. Ben sadece adamlara biraz yaklaşacağım, tamam mı? Sadece adamları görme mesafesi. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi beş kişi demek ki dört takım değillermiş. Mis, burası Mid City'inde değil mi? Aynen. Büyük ihtimalle Mid City'inde kalan insanlar. Aa, gördüm bir tanesini.
İndir. Ah be!
Kör oldum.
Oha!
Evet adamlar gördüm. Lan kaçma. Tamam arkadaşlar ben burada daha deminden beri şaka yapıyordum. Eee.
Al amına koyayım, şakayı gösterdi adam.
Aa, bir tane S yedi kar doksan sekiz.
Mal adam sıkıyor.
Nerede?
Gel, cover'dayım.
Aynen mi? Adam nerede gördün mü?
Yok. Ama uzaktaydı. Bombayla geliyor. Geldi geldi.
Arkadaşlar birisi aradı o yüzden.
Hile, hile. Işınlanıyor. Hile lan, hile, hile ışınlanıyor.
Ya aga ya.